Merhaba arkadaşlar. Bugün Rico profesyonel yuvarlak standlı ürünümüzün tanıtımındayız. Yuvarlak bir ışığı var. Üst tarafta ultraviyole var. Tek tek açıp göstereceğim askı aparatı var. Yakalım. Birinci kademe ışığımız. İkinci kademe daha güçlü. 600 lümen. Kırmızı ışığı var. Selektör kırmızı var. Bir de ultraviyole ışığımız var. Şimdi yukarı teras kata çıkıp bir ışık yapacağım. Buranın ışığını söndürelim. Birazdan göreceksiniz. Şu an ışığımızı yaktım. Birinci kademe bahçeyi görüyorsunuz. İkinci kademe güçlü olanı yakıyorum. Şu an güçlü ışık. Bu kadarlık bir alanı ışıtıyor. Şöyle arkada 4 tane gücünü gösteren ışıklar var. Bahçeyi bu kadar aydınlatıyor. 8 saat yanıyor. Daha tam test edemedik. Ama ortam çok güzel. Mıknatıs var aynı zamanda. Güçlü bir mıknatısı var. Şu şekilde arka tarafı açıp istediğiniz şekilde aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Şu an taktım. Gayet güzel ışık veriyor. Kampta, çadırda çok güzel kullanabileceğiniz bir ürün. Elinize aldığınız zaman gerçekten sağlamlık kalitesi yönünden çok güzel. Su geçirmez. Dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Rico. Evet, bu ultraviyole ışık bu kadarlık bir alanda bu kadar bir ışık veriyor. Şöyle gayet güzel. Kırmızıyı yakalım. Bu kırmızı ışığı çadırda kullanabilirsiniz gece lambası niyetine. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kimse görmeden.